Arkadaşlar, bugün arazide geziye, esasında ormandan ziyade göl kenarlarında ve orman dışlarında akan çaylarda biraz gezmek istedik. Güzel bir gezi yaptık. Daha çok keşif faaliyetine kadar dönüşmüş bir ava hazırlık faaliyetiydi. Gayet güzel çaylar bulduk. Suyu hızlıca, temiz, hafif serin akan. Aynı zamanda yeri de tenha, ister istemez insanlardan uzak olan güzel yerler bulduk derken sonra ama araçla ama bir şekilde ilerleye ilerleye bu güzel ormanlık alana kadar geldik. Bunu yaparken ekseriyetle bir trekkingçi, arazide bu şekilde yürümeyi seven kişilere özellikle önerebileceğimiz ufak bir sırt çantası. Bazı kişilerin işte örümcek, bazılarının ahtapot çanta şeklinde de tarif ettiği gayet eski model ama çok sağlam, yürüyüşte külfet olmayan ve bir çanta tercih ederek uzun bir yürüyüşle arkadaşlar bugün buraya kadar ulaştık. Ve bu güzel ormanın, bu güzel doğanın tabii ki tadını çıkartıyoruz. Ve böyle kısa bir video çekip sizlere kusura bakmazsanız bu güzel anı yaşayabilmek için hoşça kalın demek zorundayım. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.